Ben tabii buraya gelmeden önce bazı gazeteci arkadaşlardan ve Galatasaraylı camiadan birkaç isimden de size sorular sormalarını istedim. Onları da size soracağım. Bu Zaniolo meselesi çok konuşuluyordu ama çok soruluyordu. Gayet belgeyle, bilgiyle rakamın ne olduğunu sizden öğrenmiş olduk bu vesileyle. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe arasında tabii şampiyonluk yarışı devam ediyor. Bu tip şeyler olur futbolda. Ama iş biraz fazla gerildi gibi görüyorum ben. Özellikle Dursun Başkan ve Ali Başkan arasında sizin de zaman zaman müdahil olduğunuz bir takım konuşmalar var. İş artık şey noktasına geldi ama yani bayağı bir gerilim noktasına geldi. Siz sürecin bu halini nasıl görüyorsunuz? Bir. İkincisi daha 10 hafta var ve bu 10 hafta bu şekilde bu gerilimle gitmez. Ali Koç Sayın Dursun Özbek'e bir araya gelelim, konuşalım, kamuoyunun önünde bunları tartışalım dedi. Dursun Başkan bunu kabul etmeyeceğini biraz da sert bir dille açıkladı. Neden önce Dursun Başkan kabul etmiyor tartışmayı kamuoyu önünde? Bu bir. İkincisi, siz bu tartışmaları nasıl buluyorsunuz? 10 hafta daha varken ligin bitmesine.
Şöyle söyleyeyim, bizim 10. hafta, yani ilk 10 hafta yapılan hatalarla ilgili hep federasyona ilettik. İlgili kendi bağımsız aldığımız hakem raporlarını, şeylerini ve sonuçta hiçbirimiz objektif olamıyoruz bu konuda maalesef ve 10. hafta artık ve söyledik de, yani muhatabımıza şunu da ilettik. Bunların bir şekilde doğru, adil noktalara biz artık kendi şeyimize, kamuoyuyla da bunu paylaşmamız gerekecekti. Kamuoyuyla paylaştık. Sonra o paylaşmamız cezalandırıldı. Bir sonraki hafta Alanya maçında işte herkesin de hemfikir olduğu bir şeyle, pozisyonla diyeyim veya çoğu insanın hemfikir olduğu. Ondan sonra bir açıklama yaptık. Malum açıklama diyeyim. İşte üstüne tekrar kusura bakmayın, özür dilediğim bir şeyle, kelimesi. Onun dışındaki diğerlerini bu arada şeyim, hala arkasındayım, öyle söyleyeyim. Üslubu şey fazla olmuş falan olabilir ama içeriğinin arkasındayım. Ama sonrasında biz kulüpler çok farklı açıklamalar yapıyor olmasına rağmen bunlara bakarsanız bir de şöyle bir şey oluyor maalesef, yani rakiplerimiz 10 tane açıklama yapıyor. Biz o zaman da hep itidal çağrısında bulunuyoruz onlar ki inanın çok zordur. Siz böyle bir görev yaptınız. Kendi camianı bu anlamda, yani sana gelip hani çatır çatır senin karşısında sana yani şey iğneleyici veya gerçekten sert şekilde açıklamalar yapıldığında senin böyle yapmayalım, düşünmeyelim demen hiç hoş karşılanmaz camialarda.
Tabii, tam tersine tabii.
Biz kaç defa, 3-4 defa bu şekilde yaptık. Sonra velhasıl olaylar oldu. Yani bakın şunu söyleyeyim.
Şunu ifade ettik biz. Bunları tekrar etmek lazım. Yani biz kendi lehimize de bir şey istemiyoruz dedik. Lehimize bir şey olduğunda çıkıp konuşan tek kulüp biziz. Değil mi? Yani Sivas maçında çıktık, konuştuk. Zaten yani o kadar olay abartılıyor ki. Ya ben en son Eylül'de konuşmuşum. Ondan sonra Sivas maçında lehimize bir şey olmasın diye konuştum. Daha ondan sonra hiç konuşmamışız.
Size tam burada Serdar Ali Çelikler'in bir sorusu var. Gazeteci arkadaşım, çok da severim ben Serdar Ali'yi. Diyor ki bu ofsaytımsı meselesi Galatasaray'ın lehine değil de Fenerbahçe'nin lehine, Beşiktaş'ın lehine bir konuşma olsaydı ve gündeme gelseydi nasıl bir tavır sergilerdiniz?
Bunun şöyle söyleyeyim. Yani bu aylarca tabii.
Hatırlıyorsunuz değil mi o ofsaytımsı meselesini?
Yani şimdi bakın ofsaytımsı meselesinin yayınlanmasını isteyen biziz. Anlatabildim mi?
Tabii.
Ve bu bir tane etken. Biz dedik ki ya bütün maçlar bağımsız hakem danışmanı şey olsun. Anadolu takımlarının maçları da şey yapılsın, yayınlansın. Yani pozisyonlar bağımsız olarak değerlendirilsin. Önce beyin görüntüleri vereceğim dedi. Sonra bir şekilde vazgeçti. Yani çok astronomik bir rakam istedi o görüntüler için. İşte ve bunların hepsi değerlendirilirse bu sefer kim hangi pozisyonu nasıl tepki gösterecek de görür. Veya bariz örneğini söyleyeyim. Bu ofsaytımsı dediğimiz şey 46. dakikada size ben soruyorum bir spor sever olarak veya bir şey olarak bu konuda yöneticilik yapmış birisi olarak 46. dakikada rakibinizin golünün iptal edilmesini mi istersiniz? 20. dakikada kırmızı kart yememek mi istersiniz?
Tartışılır. Ben ikisini de isterim vallahi yani.
Yok, bir tanesini lütfen şöyle.
Ha, birini mi seçmek zorundayım yani?
Birini, yani
Ya ben golü yememeyi tercih ederim. Çünkü hangi maçtan bahsedeceğiz ama ben o maçı seyretmedim bu arada bahsettiğiniz maçı. Yani maçta siz çok baskın olabilirsiniz, rakip çok baskın olabilir ama ben şahsen golü yememeyi isterim yani.
10 kişi, yani 10 kişi 20. dakikada, yani 80 dakika 90 dakika, yani birisinden birisi yani 90 dakika.
Hayır, onu da istemem. Tabii onu da istemem. Ben golü yememeyi seçiyorum, öyle söyleyeyim.
Tamam. Ben bir sürü insana sordum.
Onlar muhtemelen şeyi seçer, kırmızı kart yememeyi seçerler.
Evet, ilk defa bu cevabı veren siz oldunuz. Yani bir de yani 20. dakikada yiyince ilk yarı 10 dakika uzuyor, ikinci yarı 10 dakika uzadı. Yaklaşık 90 dakika 10 kişi oynuyorsunuz.
Tabii tabii. Zor bir soru ama bu yani öyle.
Evet. Vallahi hiç istisnasız yani Fenerli, Galatasaray, Beşiktaşlı herkese sordum.
Siz Galatasaraylılara sormuş olabilirsiniz ama.
Yok. Vallahi herkese sordum. Herkese mantık olarak sorduğumda herkes 10 kişi kalmamayı şey yaptı. Şimdi orada pozisyon ne oluyor? VAR'a gidiyor. VAR'daki konuşmalarla iptal ediliyor ki o maçta biz bir daha geriye gidiyor. Yani 1-0'dan 1-1 oluyor. Tekrar 2-1 yapıyoruz. Ben o maçtan sonra 2-3 defa Mecnun Başkan'la konuştum. Bizlik bir şey değil dedim ama hakkını helal et lütfen. Yani senin hakkın bize geçmiş oluyor böyle böyle ki o kendisi de dedi ya dedi size bir tane de biz attık tekrar 2-1 yaptınız, kimse bilemez o maçın nereye gideceğini diye.
Bir kere böyle bir yöneticinin, yani biz ne düşüncede olduğumuzu da bu vesileyle ifade etmiş oluyorum. Yani bir pozisyondan sonra başkanını arayıp ki ben Mecnun Başkan'ı futbolda tanımışım, ondan önce tanımam, şey yapmam. Yani helallik istemek bile bir şeydir. Bizim aynı pozisyon oldu işte burada. Biz kırmızı kart da iptal edildi biliyorsunuz, dördüncü hakem veya var cebine dururken hayır pozisyon sarı kart diyor, değil mi? Ha VAR'da 8 dakika 10 dakika, yani birisi işi şey yaparak ne diyeyim anti profesyonel bir şekilde iptal ediyor, diğeri de çat diye profesyonel bir şekilde iptal ettiriyor. Biz ne tepki verdik? Yani bunun onda birini verdik mi? Yani sorunun cevabı burada. Biz ne tepki verdik? Bu maç bizde bir de şöyle bir pozisyon. Bir de şu olsaydı Fenerbahçe veya işte Serdar Ali Çelikler bunu sormuş, ben de öyle bir soruya nasıl tepki verirdi? Aynı maçta da benzer bir şekilde Fener'in başka aynı haftada bir golü iptal edip bir de Galatasaray'ın rakibinin golü. Bizim kırmızı kartımız verilmedi. Yani Allah insanın bunun yanlış olduğunu başka nasıl gösterebilir? İki tane aynı pozisyon var. Birisinde bizim kırmızı kartımız verilmiyor. Birisinde rakibimize şey yapılıyor. Yani bunun yani dolayısıyla bize üstüne bir de aynı hafta bizim rakibimize kırmızı kart verilmeyen bir pozisyona biz ne tepki verdik? Biz doğru düzgün daha şey tepkiler vermeye çalışıyoruz. Biz de bir camiayı temsil ediyoruz ve sayısal olarak veya sosyal medyada şöyle genç nüfusta futbola ilgi alaka diye baktığımızda çok Türkiye'deki en geniş, yani rakamlarla baktığımızda bir camia. Dolayısıyla cevabı çok açık. İşte 2 haftadır biz de tepki verdik. Normal tepkimizi verdik. O kadar.
Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumuz sundu.